Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bim sütlü süt helvası yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 litre süt, bir bardak şeker, bir bardak un, yaklaşık 3 yemek kaşığı tereyağı olacak. Öncelikle arkadaşlar tereyağımızı eriteceğiz. İçinde unu kavuracağız. Sonra sütümüzü de şekerimizi halledeceğiz. Sütümüzün içine kavrulmuş unumuzu katacağız. Çırpacağız, çırpacağız, çırpacağız. 200 derece fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. <laughs> Hemen yapıma geçelim. Ocaktaki sütümüzün içine bir bardak şeker ilave ediyoruz arkadaşlar. Çırpıcı yardımıyla da şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Şeker eriyince sütümüzün devamını içine katacağız. Arkadaşlar sütümüz tamam. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar kızgın tereyağının içine unumuzu döküyoruz. Hemen hemen karıştıralım. Unumuzu kavuruyoruz. Topaklaşma olursa şöyle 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 eziyoruz. Unumuz tamam. Unumuzu kavurduk. Şimdi ocaktaki sütümüzün içine alıyoruz. Çırpıcı yardımıyla kalan tortuları çırpa çırpa muhallebi kıvamını aldıracağız. Ben kıvamını alsın. Hemen videoyu geri açayım. Bu bakın. <laughs> Arkadaşlar <clears throat> dalmışım eski zamanlara. Eski zamanlar gelmeyecek ama ileriyi biz gene daha güzel yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz üniversiteler uzaktan eğitime geçti ve ben de uzun zamandır aklımda olan kanalı canlandırma fikri bir anda şak diye kafamda yapıştı. Vanilya, kabartma tozu katabilirsiniz. Üstünün daha fazla kızarmasını istiyorsanız da yumurta sarısı ekleyerek daha fazla kızarmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir fırınımı yakayım, hemen geleyim. Kıvama geldi. Altını kapatıp ocakta birazcık daha kıvamını aldıracağız arkadaşlar. Hemen altını kapatalım. Ve biraz daha karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar soğuk zemini aldım. Bir burada, yani şu konumda soğutuyoruz. Bir bu konumda soğutuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi borcamımızı fırın tepsinin içine koyduk. Fırın tepsisine su koyduk arkadaşlar. Borcamın şu seviyesine kadar. Bunun sebebi içinin yanmaması, üstünün yanması arkadaşlar. Sırf bu. Tamamdır. Şimdi fırınımıza geçiyoruz. Evet. Sizi oradan oraya arıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kamera şurada. Şimdi fırınımızın kapağını açıyoruz. Wow. Amazing bir hot var burada. Manyak bir sıcaklık var. Fırın tepsimizi içine yerleştiriyoruz.
Kapağını kapatıp işlemi tamamlıyoruz. Üstü kızarsın, ben hemen geleyim. Süt helvamız hazır arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Altını kapatacağız. Evet şefler, yemeğimiz hazır. Süt helva tarifimiz bu kadardı. Videoya like atıp, yorum atıp, kanala abone olup şuradan, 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 şuradan bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben kaçtım. Bye bye.